Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir alışveriş videosuyla daha birlikteyim. Bu alışverişlerimi nereden mi yaptım? Bu alışverişlerimi yine bildiğiniz gibi, tahmin ettiğiniz, çoğunuzun tahmin ettiği gibi eBay'den açık artırmayla yapılmış alışverişlerimin son parçaları, son kırıntıları. Eğer neler aldım merak ediyorsanız lütfen izlemeye devam edin. Öncelikle şöyle bir paketimden bir tane toka çıkıyor. Arkadaşlar bunu kuyruk ya da topuz yaptığınızda kullanması çok şık duruyor. Kullanım hali çok şık oluyor. Çok beğenerek aldığım bir ürün. Ve diğer paketimden çıkan ürün de bir bileklik. Bu bileklik de siyah, dantel ve metal ayrıntıları olan bir bileklik. Bir başka paketimde yine bir saç bandı. Bu da gül desenli. Bunların her renginden istediğimi zaten daha önceden istediğimi sizlere söylemiştim. Evet, böyle de çok çirkin oldu ama bu da gelmiş olan bir rengi. Bu beyaz renkte arkadaşlar. Ve sırada şöyle bir paketim var. Bu paketin içinden öncelikle iPhone'ların ayakta tutmak için kullanılan bir ayaklık mı denir bilmiyorum tam olarak ne dendiğini. Öyle bir aparat var. Telefon aparatı ve hemen ardından şöyle bir fil figürü var. Bu da yine kablolarınızı üstüne sarmak için kullanılıyor. Yeni pakete devam edersek şöyle çirkin bir yüzük almışım. Hemen ardından şöyle burun yüzerken kullanabileceğiniz burun tıkaçları ve beraberinde gelen kulak tıkaçları var. Bu paketin son öğesi de yine çok beğenerek aldığım ama görünce birazcık bir parça hayal kırıklığına uğradım. Çünkü beyaz boyayla üstünü yapmışlar. Bilmiyorum, bir parça hayal kırıklığına uğradım. Bunların ismi de ne dendiğini bilmiyorum. Kulaklık yerine taktığımız, telefonun kulaklık yerine taktığımız aparatlardan. Bir başka paketim. Artık paket kelimesini duymaktan çok sıkıldınız biliyorum. Yine içinden iki tane saç bandı çıkıyor. Bir tanesi çok tatlı. Pembe şarabiye bakan, şarabiye yaklaşan bir pembe. Diğeri de sarımtırak bir renk. Bu paketimin içinden de altılıydı yanılmıyorsam. Bakıyorum, altılı bir cımbız seti çıkıyor. Bu cımbız setlerini elektronik ortamda kullanıyorlarmış. Elektronik işlerde kullanıyorlarmış. Lakin ben bunları tırnak üzerine o süslemeleri yerleştirirken kullanılan cımbızlardan diye düşünüp almış idim. Fark etmez, ben o görevde de kullanırım diye düşünüyorum. Çeşit çeşit 6 tane cımbız var. Ve şöyle bir paketimin içinde inanılmaz derecede korunaklı bir şekilde muhafaza edilerek elime ulaşan bir çift altın renginde yapraklardan oluşmuş küpe var. Bu paketin içinden de çok büyük bir hevesle beklediğim 3 tane fırça geliyor. Bu fırçaları ne için mi kullanacağız? Bu fırçalar nail art yapmak için kullanılan fırçalardan, uzun, çok ince kılları olan 3 adet fırça. Hemen devam ediyorum ve bu paketimin içerisinden yine daha önceden birkaç tanesini gördüğünüz şöyle taçlar çıkıyor.
Kuyruktan ötürü çok oturtamadım ama. Ve aynı paketin ikinci ve son ürünü. Şöyle güzelce sarıp sarmalanmış bir adet güneş gözlüğü. Bir paketinden böyle kırış buruş gönderilmiş bir yine saç tacı, bandı. Nasıl adlandırırsanız artık. Küçük bir kargo poşetiyle devam ediyoruz. Bunun içerisinde şöyle küçük bir toka var. Bu tokayı da çok ucuza denk geldiği için aldım. Yoksa böyle ben çok fazla yıldız figürü, ay figürü, kalp figürü kullanmayı sevmiyorum. Ve paketinden ilk olarak şöyle bir kulaklık çıkıyor. Bu kulaklığı da oldukça beğendim. Fiyatı da çok pahalı değildi herhalde. İhtiyacım da vardı. Ve yine nail art'ta kullanabileceğimiz şöyle çok tatlı gümüş ve gold renginde kalpler, yıldızlar, yamuklar, kareler olan güzel bir süsleme aparatı, süsleme aracı. Paketin son ürünü. Bunu da ayıla bayıla teklif vermişim ve gelmeyecek diye çok korkmuştum. Ki çok geç geldi bunlar, elime ulaştı. Şöyle bir saç bandı. Şimdi bunu yine ince bir kargo poşetinden çıkan ürün, bir tane saç tacı. Dört gözle beklediğim ama inanılmaz derecede geç elime ulaşan. Hatta ben bunun iadesini almak üzereydim. Yani o kadar fazla bekledim. Bekledikten sonra elime ulaşır ümidiyle bekledim. Bu verdikleri tahmini süre de geçmişti. Ama beklemeye devam ettim. Sürekli firmayla görüştüm. Ha geldi de geldi dedim. En sonunda artık paramı geri verin diye mesaj attım ve birkaç zaman sonra elime ulaştı. İçerisinden iki set fırça çıkacak. İçinden bir tane de böyle işte kirpiklerinizi ya da kaşlarınızı tarayabileceğiniz bir fırça çıkacak hediye olarak. Öncelikle gördüğünüz gibi şöyle iki kat köpükümtırak korumaların arasında çıkan fırçalar geliyor. Fırçaların hepsi böyle naylon ambalajlarda geliyor. Bunlar göz makyajında kullanabileceğiniz fırçalar. Şöyle gördüğüm kadarıyla bir tane kalem fırça var. İki tane, biri büyük biri küçük olmak üzere far uygulayabileceğiniz bu sentetik, sert kıllı sentetik fırçalardan var. Bir tane şöyle hafif açılı bir karıştırma fırçası olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki far uygulaması için de kullanabilirsiniz. Çok sert kıllı olmayan bir fırça var. Sonra yine şöyle açılı ve puf karıştırma yapabileceğiniz. Bunu muhtemelen böyle dış köşelere küçük bir V uygulamanız gereken anlarda çok işinizi gören bir fırça olacağını düşünüyorum. Küçük bir tane karıştırma fırçası. Açılı bir tane eyeliner fırçası. Oldukça da ince görünüyor. Bu da muhtemelen eyeliner fırçası ama bu biraz kalın bir eyeliner fırçası. Bunu yine far uygulamalarda detay çalışırken kullanabilirsiniz. Bu paketten çıkan ilk fırça setim bu kadardı. Hemen ikincisine ve daha büyük olan setime başlıyorum. İçinde öncelikle şöyle bir parça var. Bunun tam olarak ne olduğuna akıl erdiremedim. İlk olarak küçük fırçalardan başlamak istedim anlatmaya. Şöyle bir küçük karıştırma fırçası var.
Kılları gayet yumuşak. Kıl dökmesi yapmadılar. Tabii ki daha yıkamadım, kullanmadım. Ve şöyle büyük, daha büyük bir karıştırma fırçası var. Sonra şöyle yassı bir karıştırma fırçası var. Şöyle bir sert kıllı far fırçası var. Sonra şöyle küçük bir far fırçası var. Bunu daha detay çalışırken ya da göz altlarınıza far uygulaması yaparken keza aynı şekilde üst göz kapağınıza böyle kirpik diplerini uygulamayı kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir fırça olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir eyeliner fırçası var. Ve şöyle kesik uçlu bir detay fırçası diyebiliriz yine. Hemen nispeten daha büyük, yani orta halli olan, orta boyutlu olan fırçalarla devam ediyorum. Bunlardan bir tanesi yine büyük concealer kapatıcı fırçası. Gördüğünüz gibi. Ben bu fırçalarla kapatıcı uygulamıyorum ama neyse. Ve şöyle fluffy bir fırça, kocaman. Buna çok fazla karıştırma yapılmaz herhalde ama hani tek renk falan kullanmak isterseniz işinize yarar diye düşünüyorum göz makyajında. Keza burnunuzu kontürlerken de rahatlıkla kullanabileceğiniz, kullanışlı olabileceğini düşündüğüm bir fırça. Ve aydınlatıcı fırçasıymış. 15'li fırça setimin 4 adet büyük fırçasıyla artık anlatımımı sonlandıracağım inşallah. Şöyle bir görüyorsunuz, şöyle koruma ambalajların içinde geliyor. Bu Duo Fiber fırçalardan. Bununla pudra ve allık uygulayabilirsiniz. Pudra uygulaması için çok uygun olmayacağını düşünüyorum ama evet, likit allıkları özellikle uygulayabilirsiniz. Şöyle pudra allık dedi ama allık uygulaması için daha rahat, daha kullanışlı olacağını düşündüğüm bir fırça. Şöyle bu fırçayı da, asıl bu fırça için zaten bu sete hayran kalmıştım. Bu ne fırçası olarak geçiyor bilmiyorum ama yine pudra uygulamalarında da kullanabilir, allık da uygulayabilirsiniz. Ve son olarak büyük bir pudra fırçası. Bu yassı arkadaşlar, yuvarlak değil, yumuşacık bir fırça. Evet arkadaşlar, bu alışverişim de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bunları sizinle paylaşırken inanılmaz derecede büyük bir keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken aynı keyfi alıyorsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla videoda birlikte olabilmek için, daha fazla paylaşımda bulunabilmek için de kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İzlediğiniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.